Evet dostlarım, bugün sizinle çok güzel bir do- duyuru yapacağım. Ee, çok istediğim Boulevard serisinden e, hani Porsche almıştık ya bir tane. Ee, o, o Porsche'den, o seriden bir tane araba almıştık. O işte Nissan Silvia'ya iptal olmuştu o zaman ben aldığımda. Daha sonra bu Silvia'yı almam gerekiyor dedi. Ben de Trendyol'dan işte para işte kovaladım. Ee, daha sonra e, birazcık fiyatları araştırdım. dört yüz T L Nissan Silvia'yı bulunca ve yılbaşı yaklaşırken direkt Nissan Silvia'yı R otuz R Silvia S on beşi şu anda satın almış bulunmaktayım. Ee, bu seriden şu Porsche var işte. Bunu da alacağız. Bunu da alacağız. Ee, buradaki arabanın olduğu şuradaki vanı da açacağız. Alacağız. Şimdi bu, e, şeyi de açalım, kamera vergisi şey aldığı için. Bu, bu benim ikinci alışım. Üçüncü alışım değil. İkinci alışım. İkinci alışım olduğu için de satın aldım. Birincisi şey, birincisinde iptal olmuştu. Şimdi açıyoruz ve yanında da, e, Japonca yazılarımız var ve arabamızı kutusundan çıkartıyoruz. Biliyorsunuz ben Japon arabalarına ayrı bir hastayım. Nissan olsun, Nissan olsun, Supra olsun, G T R olsun. Bütün Japon arabalarına hastayım. Bütün Japon arabalarını seviyorum. Bir dahakinde alacağım araba şu, e, eski kasa Nissan Skyline olacak. Çünkü eski kasa Nissan Skyline'larını, Nissan Skyline'ları seviyorum. Hatta benim yeni bilgisayardaki arka planım, e, Nissan Skyline var. Şu, şu kullandığım edit bilgisayarımda bile, e, arabalar var. Bir de sevdiğim oyunlarla ilgili var. Bunları daha sonra, e, geçmiş, geç, geçmek bulunmaktayız. Her gün her gün kanalımıza video, video atacağız ve şimdi kutu açılımına geçiyoruz. Burada bir tane Liberty Work yazısı yazıyor. Liberty Work, Japonya'nın e, modifiye yapılan, e, modifiye üreten, bütün Japon arabalarına modifiye, modifiye satılan bir, e, şirket. Her arabaya yapıyorlar işte. Nissan'a yapıyorlar, Porsche yapıyorlar. Porsche'nin bile Liberty, Liberty Work, e, şeyleri var. Liberty Work böyle, e, modifiye çok güzel bir modifiye şirk-, şirketi. Çok güzel modifiye şirketi olduğu için de, e, kullanmaları, e, şart oluyor.
O yüzden de Liberty Walk, e, Japonlar sürekli Liberty Walk kullanıyorlar. En güzel e, Liberty Walk modifiyeli araba Lamborghini Aventador'u işte Liberty Walk, Liberty Walk yapıyorlar. Dikiz aynalarımız var. Yine burada Liberty Walk yazıyor. E, araba tamamen body kitli. Burada yirmi üç yazıyor. Yanda e, yanda ne yanda ne yazıyor bakayım. Leon Valley yazıyor şurada bir tane. Şurada bir tane Japonca yazılarımız var. Arigato gozaimasu diye çok güzel bir araba. Dikiz aynaları, dikiz aynalarımız var. Üstüne bir tane Diamond, Diamond logosu var. Yanlarda Liberty Performance yazıyor. Şuralarda gördüğünüz gibi burada bir tane L B Liberty Walk şey yazıyor. Liberty Walk'la anlaşmalı. Spoiler'ı böyle, arka stop detaylarımız, arka stop detaylarımız var. Ön stop detaylarımız var. Fark ettim ki camdan yapmışlar ve bir tane de fark ettim ki altta da havalandırın, havalandırmayı bile yapmışlar. Havalandırma yaptıkları için de öyle yapmış. Tekerleklerimiz tabii ki de kauçuk, altı metal, üstü de metal. Altını metal yapmışlar, üstü de metal yapmışlar ve kapı kollarına kadar yapmışlar. Araba tamamen bir şey. on üzerinden on veriyorum ve şimdi Liberty Walk'la ilgili bir şeyler bir şeyler anla, anlat, anlatmak istiyorum. Liberty Walk'un e, Lamborghini Aventador'u iyi bir modifiye ediyorlar. Mavi şekilde spoiler'ı var. Onları da onları da iyi yapıyorlar. Daha sonra Ferrari'yi de body kit yapıyorlar. Supra'yı da yapıyorlar. Bütün arabaları işte body kit yapıyorlar ama en güzeli Lamborghini'ye gidiyor. Bunu da Japon e, arabalarımın yanına koyacağım. Çok güzel bir araba. Çok güzel bir e, modifiye etmişler. Dediğim gibi birinci alışımızı almıştım. Şimdi bu ikinci alışımız olacak. Diğer iki arabam e, sürpriz olacak. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Ve bu güzel günde beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay dostlar.